Arkadaşlar <clears throat> 15 Mayıs 2024, 15 Mayıs sevgili Doğan Dönmez, Bilal Akıllı, Zekeriya Ünüvar, Ünüvar Eczanesi'nin Hatice Hanım'ın babası Zekeriya Ünüvar. Efendim değerli kardeşim, sevgili kardeşim Beytullah Özden, Cenkcan, <clears throat> Mustafa Osmanoğlu, Osmanoğlu Ticaret'in sahibinin oğlu Osmanoğlu, ticaretin sahibinin oğlu Mustafa Osmanoğlu, Mustafa Topacık, Mustafa Ceylan, sevgili Mustafa Ceylan, atanıza dedenize rahmet. Osman Naşal, eski Buruk Bakkalı Hüseyin dayının torunu Osman Naşal. Sevgili Ömer Naşal, yine Hüseyin dayının torunu, eski Buruk Bakkalı, Ömer Tekniğin sahibi. Değerli kardeşim Ömer Naşal, Emrullah Kara, Emrullah Kara, Emrullah Tekniğin sahibi. Allah atanıza dedenize rahmet. Mehmet Karakeçili, Mehmet Karakeçili, Mustafa Topacık, Veysel Köseler, İlker Kuyumcu, Mehmet Yılmaz, Nur Tavukçuluk, Kozan Tavukçuluk, Balım Pastanesi, atanıza dedenize rahmet, Veysel Köseler. Allah ne muradınız varsa versin. İbrahim Tok, İbrahim Tok kardeşim. Atana dedene rahmet sevgili İbrahim Tok kardeşim. Allah razı olsun sevgili Mehmet <coughs> Karakeçili. Az önce hani 1,5 saat oldu aşağı yukarı. Mehmet Karakeçili kardeşim <coughs> bir 20 kiloya kadar şey yaptı. Bir but sırtı yaptırdık. İşte gördüğünüz gibi sevgili Mehmet Karakeçili. Atana dedene rahmet. Beytullah Özden sevgili can dostum. Cenk Can, Hasan Çetinkaya. Allah hepinizden razı olsun değerli arkadaşlar. Hoşça kalın. Mustafa Aydın, Faruk kardeşim, bizim eczanenin kalfası Mustafa Aydın, Faruk kardeşim. Allah'a emanet olun.